Hepinize selamlardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Ace oynayacağız. Çifte bela köşk yapacağız abi. Ya da Charlie bir tek başına oynayalım. Sonra çift, çifte bela yaparız abi. Sonra Charlie'ye başlayalım abi. Charlie. Charlie iyidir, Charlie iyidir. Krasue birazcık korkunç abi ya. Ama Charlie de hızlı geliyor. İşte bu sıkıntı. Lan bir bok çıkmıyor. Lan ömrüm buraları toplamakla geçiyor ha. Lan. Yanayım ta ben. Neyse. Bu E S beni hep germiştir ha. Ne oldu bitti, beni hep gerdi bu E S. Bundan sonra başka hiç toplamamıza gerek yok. Zaten sonsuz oluyor bir tane olduğunu. Nerede lan bu? Altta. Aşağı katta. Bir de bizim burada ne işimiz var ya? Bizim karakter niye buraya geliyor? Ne yapacağız yani? İşimiz ne burada? Neyine kaç? Hani neyine kaç? Tamam gidiyor, şükürler olsun. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Wonder Terim. <laughs> Wonder Terim lan bu. Şey yapacağım diye ne yapacağımdan şaşırdım ya. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Ne diyeceğimi, ne yapacağımı. <laughs> Wonder Terim ne ya? Sanki Fatih Terim anasını. Abi Charlie çok korkunç ya.
Tamam, bunları da bulduk. Sakın gelmesin ha, geldiğinde bana söyleyin. Tamam, iyi bok yedik. Bir anda gelmez inşallah. Hani bunda her bok bekleniyor yani, tablodan bir anda çıkıyor. Lan konuşacağım diye yanlış yere gittim direkt. Tamam iyi. Oh, yarasın yarasın. Hepsini topla, hepsini. Güzel, bir de burayı açalım. Çok korkunç ya. Korkudan hareket edemedim lan. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Yok yok, kolay yapacağım ya. Böyle olmuyor ki Charlie. Krasue bile daha iyiydi ya.
Tövbe ya. Hep bir anda çıkıyor bir de ya. Bu oyunu konuşmadan oynamak ya. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah. <laughs> Allah'ım çıkmıyor ya. Lan çıksana. Aşağı katta. O zaman yardır. Çık inşallah. Ha. Uuu. Düşünsenize bir anda şuradan çıkıyormuş. Böyle tablo uuu diye çıkıyormuş. Diyor ki bize çıkışı bul ve kaç. Ben de testereyle bir yeri yırtarım, öyle giderim. Ya. Niye alamıyoruz biz bunları? İnşallah adam gibi bir yere ışınlar. Tamam iyi. Bitti. Şükürler olsun. Tamam. Çifte belayı sonra oynayalım mı yoksa şimdi mi oynayalım? Bence sonra oynayalım. Depolama alanım fazla çünkü. Hmm, çifte bela, çifte bela, çifte bela. Çifte belayı abi kolay yapacağım. Yoksa altıma sıçıyorum ben. Altıma sıçmadan duramıyorum. Burada da bir bok çıkmıyor zaten ya. Gir içeri. Al, lan. Testere de çık.
Ne oluyor lan? İkisi de aşağı katta. İki gerizekalı da aşağı katta. İki mal da aşağı katta arkadaşlar. İki özürlü de aşağı katta. Ben burada bir bok bulamadım. Şey yukarı çıkıyor. Krasue. Krasue yukarı çıkıyor arkadaşlar. Yani bu kata çıkıyor. Herhalde bu kata. Bakın. Aynen Krasue geldi bakın. İkisi de bu katta şu an. Birisi gitti. Krasue de gidiyor arkadaşlar. Krasue gidiyor. Krasue de şükürler olsun bir gitsin. Bu eleman burada. Krasue ne yapacak? Ya abi ben burada kaldım ya. Ha sıçayım sizin şeyinize ha. Hızlı ilerle. Bu aşağı kata indi, bu da yukarı katta. Oğlum ikisi de gideceğim katlarda ya. Ya biri, ikisi de aşağı kata inse ne olur ya. Geldi it. Geldi it geldi. Abi yardır. Koş abi koş. Koş koş koş.
Çenem ağrıdı konuşmaktan. Veya korkmaktan. Abi ya hemen şunları toplayıp da gitsek ne olur acaba? Lan sen de bir çıkma. Aha buraya gelmiş bu. Tamam gitsin. Gitsin hızlıca. Koş koş. Buraya geldik. Koş. Bitti. Çifte belayı da bitirdik arkadaşlar. Umarım videom hoşuna gitmiştir. Yani hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. E, abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahakine Bendy serisi de geliyor. Bendy de, Bendy'yi de bitireceğiz. Rod serisi de devam edecek. Bütün seriler yani hala devam edecek arkadaşlar. Siz rahat olun. Ama bunun için abone ol ve beğen. Hadi bay bay.